Sevgili seyirciler, hemen yanımda Erdal Yılmaz da var. Sevgili başkanım, önce hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Mesudiyelilerin yeni başkanı oldunuz.
Teşekkür ediyorum.
Başkan olur olun. Önce bir sizi tanıyalım daha doğrusu.
Evet, Erdal Yılmaz, Mesudiye. Tabii Ordu Mesudiye, Çerçiköy'ü. Şöyle böyle 1995 yılından beri dernekçiliğin içindeyim. Mesudiyeliler Derneği Beykoz'da 68 yılında kuran arkadaşlarımızdan devraldığımız derneğimizi İstanbul'da Şişli bölgesinde yıllardır devam ettiriyoruz. 95 yılından beri dernekçiliğin içerisindeyim. Toplumumuz çok geniş. Bir tarafı Gümüşyaka'da, bir tarafı Kaynarca'da, Tuzla'da. Bu bölgelerde 84 tane derneğimiz var köylerimizin. Bu derneklerimizle istişare içindeyiz, işbirliği içindeyiz. Derneklerimizin ve bizim yıl içinde genel kurulları, piknikleri, geceleri ve 33 yıldır aralıksız düzenlediğimiz Mesudiye'de başlamış olan kurultayımız ve bu son sene düzenlediğimiz Dünya Demokrasi Forumumuzla birlikte sesimizi toplumumuza, ilimize, ilçemize duyurmaya, hizmet etmeye çalışıyoruz. Sizlerle de yıllardır Ali Can Bey ve Hatice Hanım'la da yıllardır basınımız olarak yanımızdalar. Sesimizi duyuruyorlar toplumumuza. Kendilerine ve size ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, başkanlar şunu diyordu. Başkanlar değişir ama Erdal Yılmaz değişmez.
Evet, ben bugüne kadar gerçekten 5 dernek başkanıyla çalıştım. Şu anda dördümüz de buradayız. Beraberiz. Bir bayrak yarışı. Bu bayrak yarışını bu dönem ben aldım. Ben götürmeye çalışıyorum. Yine arkadaşlarımızın destekleriyle ilçemize hizmet etmek derdimiz. Hemşerilerimize hizmet etmek. Siyaset yapmadan, siyasete bulaşmadan ama siyaset yapan hemşerilerimizin de yanında yer alarak zirveye çıkartmak istiyoruz. Bunu da sizler aracılığıyla toplumumuza duyuruyoruz.
Sevgili seyirciler, Mesudiye dediğimiz zaman, Mesudiye Derneği dediğimiz zaman dernek, federasyon, konfederasyonlardan büyük bir dernek. 86 tane derneği içine alan bir dernek.
Evet.
Ve inat ettiler, dernek olarak isminizi değiştirmediniz, tescil ettirdiniz. Bize bu isim yeter dediniz.
Evet de Mesudiye Derneği gerçekten 1968'de kurulmuş. 33 defa turnuvalar düzenlemiş köyler arası. Gerçekten başarılı bir dernek. O günden bugüne bir iki defa ihtilallerde ufaktan da olsa kapatmalara gidilmiş ama biz bunu aldık. Üyelerimizin yoğun ilgisiyle, alakasıyla geliştirdik. Yumak halinde büyüterek bizden sonraki kuşaklara teslim edeceğiz. O kuşaklar da inşallah aldıkları, bizden aldıkları, devraldıkları dernekçiliği ilerletirler. Derdimiz, amacımız toplumumuza faydamız olması. Bir dönem Süleyman Bey ile birlikte burs programları düzenledik. Daha sonra derneklerde yasak olduğu açıklandı. Onu kapattık ama şu anda toplumumuza faydalı olmaya çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Mesudiye Derneği'nin çıtası çok yüksek. Önce Türkiye'deki Demokrasi Forumu'nu düzenlediler, Avrupa Demokrasi Forumu'nu düzenlediler, arkasından Dünya Demokrasi Forumu'nu düzenlediler. Bunları düzenlemek için çok büyük paralar lazım. Bu insanları Mesudiye'ye getirebilmek için yol lazım, yatak lazım, otel lazım, her şey lazım ama sizler bunları başardınız. Bu kadar insanı Mesudiye toplumuna getirdiniz.
Mesudiye'ye getirdik. 2013 yılındaki hayalimiz Türkiye Demokrasi Forumu'ydu, düzenledik. Türkiye'nin değişik yerlerinden 40 tane konusunda başarılı olmuş Ziraat Odası, kadın emeği, belediye olarak ilçemize geldiler. 2015'te bir daha tekrarladık. Sadece Türkiye genelinden. 2018 Avrasya Demokrasi Forumu'ydu. Onu başaramadık çünkü pandemi girdi. Suriye Savaşı patlayınca bizim getirmeyi düşündüğümüz konuşmacıların bölgesinden. Hedefimiz 100. yılda 2023 14-16 Eylül'de ilçemize Dünya Demokrasi Forumu'nu yaşattık. Dünyadan 9 tane konuşmacı, akademisyen, konusunda uzman, Türkiye genelinden 29 tane konuşmacı. Tabii bunların yanında gelen arkadaşlar imece usulüyle şeyimizi topladık, giderimizi topladık. Mesudiye'de 3 gün ağırladık. 100'ün üzerinde misafirimiz vardı, 150'ye yakın. Başarılı bir şey geçti. Gidenler memnun, gelenler memnun. Köy evlerinde ağırladıklarımız oldu. Evlere giderken tedirgin olanlar bir gün sonra biz bir daha orada kalabilir miyiz diye memnuniyetlerini belirttiler. Köyden arkadaşlarımız bunların ulaşımını üstlendi, yemeğini üstlendi. Biz ulaşımda tedirgindik. Acaba her köye bir araba nasıl tedarik ederiz? Ev sahipleri aldılar, götürdüler. Yayla gezimizi yaptık. Armutkolu köyümüzde Karagöl yaylalarının katkısıyla yaptığımız çok güzel bir yayla şeyimiz oldu. Gelen konuklarımıza ikramımız oldu yaylada yöresel ürünler. Bizim meşhur bir çambaşımız vardır. Orada gezdiler. Daha sonra sağ olsun Doktor Hilmi Güler Bey, belediye başkanımız, bir gecede Ordu'da ağırladı misafirlerimizi. Denizli'de bir tekne turu yaptırdı. Akşam yemeği verdi. Herkes memnun bir şekilde gitti. Tabii bu Dünya Demokrasi Forumu'nun çıktıları, kitapları düzenleniyor. Önümüzdeki ay inşallah o kitapları da piyasaya sunacağız. Konuklarımıza ulaştırmaya çalışacağız. Sizlere teşekkür ediyoruz biz bu arada.
Sevgili seyirciler, dernekler ne işe yarar dediler bazı arkadaşlarımız. Mesudiye Derneği şimdiye kadar ne yaptı? Mesudiye Derneği şimdiye kadar kurultaylar yaptı. Köy kent projesini gerçekleştirdi. Üniversiteyi yaptı, yurtlar yaptı, hastane yaptı, yol yaptı, köprü yaptı. Her şeye el attı. Hiçbir şeye el atmasa bile Mesudiye binlerce ev yaptı. Ekonomisini canlandırdı. Sevgili başkanım, Mesudiye Derneği şimdiye kadar neler yaptı?
Bu saydıklarınızın hepsini yaptı. Bunların hepsinde imzası var.
O üniversiteyi açma heyecanımız Samsun Üniversitesi'nden, 19 Mayıs Üniversitesi'nden 2 yıllık bölüm aldığımız zaman 625 tane talebe geldi Mesudiye'ye. Bakın 625 talebe ne demek? 2000 nüfuslu bir ilçeye 625 tane talebe geldi. Öğretim görevlileri geldi. Yılların bir şeyi, tarihi hükümet binamızı, taş binamızı üniversiteye tahsis ettik. Oranın dekorasyonu yapıldı. Hastanemiz genişletildi. Ata Bodur amcamız sağ olsun hastanemizin yapımını üstlendi. Bunun yanında tabii Mesudiye geliştikçe işte TOKİ geldi, tapu kadastrolar geldi, çeşitli devlet kurumları geldi ve Mesudiye'yi bir türlü şenlendirdik. Ama tabii şu andaki konumu biraz daha yazlıkçı. Buradan yazın gidip 6 ay, 8 ay Mesudiye'de bulunan arkadaşlarımız var. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sizin sesimizi duyuruyorsunuz, bizim sesimiz oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, sevgili dernek başkanımız Erdal Başkan'a çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, sağ olun.